Bugün Brawl Stars'ta 24 saat boyunca tüm karakterlerim ve her şeyim ender yapıyoruz. Yani Brawl Stars'taki her şey ender olacak. Hadi o zaman oyunumuza başlayalım. Bakalım hangi oyun modlarını kazanabileceğiz. Arkadaşlar ilk ender karakter olarak El Primo karakterini seçmek istiyorum. Ve savaş modu topunda oynamak istiyorum. Savaş modu diyecektim birader. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şu an oyunumuza giriş yaptık. Görmüş olduğunuz gibi kardeşim karşı takımdaki ve bizim takımdaki oyuncular neredeyse eşit kankacım. Yani kimse işte ne bileyim aşamalı da kasmamış gibi bir şey yani. Çok az elmasa kadar kasmışlar. Hiç kimse efsanevi falan olmamış. Neyse, yapacak bir şey yok kardeşim. Bu arada karşı takımda da El Primo.
Arkadaşlar videoyu ufacık bölüyorum. Emeğimin karşılığı olarak like atıp abone olup yorum yapmayı unutmayın. Hadi kaldığımız yerden devam edelim.
Var ya. Aferin, aferin Mortis. Aferin Mortis de. Meg gel Meg. Meg gel. Oğlum ben Leon öldü zannetmiştim. Leon hala burada ya. Birader ne güzel orada topu atacaktık ya. Ya birader çok kolay bir şekilde yenecektik. Leon gol atmana izin veremeyiz. Leon gol atamazsın bu arada kankacığım. Bunu da buradan söyleyeyim kankacığım. Bu arada top bizde şu an, gol atabiliriz. Gol atın, atın, atarsın. El Primo gel lan buraya. Oo, bas karakteri de AFK brocum. Hemen şöyle ilk golümüz gelsin diyecekken senin ya ben kankacığım gözünü seveyim, bu özellik nedir ya? Ya bu özellik kaldırılsın oyundan, böyle bir şey mi olabilir ya? Ya adam beni geri attı, ayağımdaki top kaydı ya. Birader böyle bir şey olabilir mi ya? Yani böyle kötü bir özellik olabilir mi ya? Ben hayatımda bu kadar kötü bir özellik görmedim ya. Şimdi gideceğim kardeşim, adamların önündeki şöyle duvarları kıracağım. He, şimdi gelin birader. Şimdi gelin. 2 dakikada hemen gol atacağım. Var ya görürsünüz var ya, tüm önünüzdeki duvarları kırdım zaten. Şimdi var ya gol atmamamın imkanı yok diyecekken var ya bir şey diyeceğim. Galiba kendi kalemin önünde kıracağım ama zorunluyuz ya. Adem Pro. Pro değilsin Adem. Adem bunu anla Adem. Egolusun sadece Adem. Gel lan buraya. Oğlum ne ara Leon görünmez oldu da burada. At! At işte bu. İşte Mortis BTS. Beste. Besteymiş lan. BTS nereden çıktı birader ya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Çok güzel. İkinci gol de TNOF'den mi? İkinci gol TNOF'den değil. Ama gelecek. Gelecek. Mortis gel. Okey. Okey. Mortis ikinci golü de attı. Mükemmel bir şekilde kazandık. Arkadaşlar bence gayet güzel ve eğlenceli bir maçtı. Hadi o zaman bir diğer karaktere. Arkadaşlar bir diğer karakter olarak Brock karakterini seçmek istediğim. Ve arkadaşlar Brock karakterini elmas kapmacada oynayacağım. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar oyunumuza başladık. Görmüş olduğunuz gibi kardeşim karşı takımla bizim takım neredeyse aynı. Karşı takımda bir tane efsanevi var. Bizim takımda bir tane elmas var. O da benim arkadaşlar. Belki iki olabilir. Ama karşı takım bizim takımda da bir tane ya aman konuşamadım be birader. Karşı takımda iki bot, bir tane de efsanevi var. Bizim takımda bir bot, iki tane de iyi oyuncu var. Yani neredeyse eşit gibi. Çünkü efsanevi falan filan ya adam yani karşı. Aman ben konuşamıyorum birader.
Ben konuşmayayım daha iyi. Bu arada internet var ya, birazcık daha donmaya devam edersen var ya seni çözdürürüm. Yani gide başka internet bağlatırım. Git lan, git lan Beryl. Barley, Barley git lan Barley. Oo beyler beyler beyler, orada ya orada olamaz ya. Ya o Barley'in o ultisindeki son kalan damlacıklara değemezsin ya birader ya. Bu nasıl bir şey ya? Hemen şöyle bu arada şu, eyvah, gene aynısı oldu birader, gene aynısı oldu, gene aynısı oldu birader, aynısı oldu ya. Ya birader aynısı oldu, gözünüzü seveyim, aynısı ya. Neyse tamam, yapacak bir şey yok, yapacak bir şey yok. En azından karşı takımdan daha fazla elmasımız var diyecekken onları da kaybettik birader. İyi mi? İyi mi birader? Onları da kaybettik. Aferin bize. Bize aferin birader. Aynen, çok güzel. O kadar güzel oyuncuyuz ki. Yani o kadar mükemmel oyuncuyuz ki birader. Botlara yeniliyoruz birader. Aynen. Aynen kardeşim. Gel buraya. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Nerede birader? Nerede ya? Nerede? Nerede? Oy çok güzel. Çok güzel. Çevir oradan. Çevir oradan. Çevir oradan birader. Bana yardıma gelmezseniz ben bittim. Yardıma gelin. Yardıma gelin. Bir kere de yardıma gel El Primo. El Primo hala gidip de adam gibi emoji atıyorsun birader. Ya birader birazcık da yardıma gelin. Bu nasıl bir takım arkadaşları ya? Ya gel gel. Oy tamam, çok güzel. Çok güzel. Ya birader bir kere de alın şu bu bulu. Ya bir kere de bu bulu alın ya bu bulu. Ya birader var ya, ben ağzımda tüy bitti söylemekten bile. Bak adam gibi gideceğiz, yeneceğiz, tamam mı bak. Bak bu turun yenilme imkanı yok birader. Yenilme imkanı yok ya. Ya bu turda yenilemezsiniz birader ya. Tamam abi, dislike'ımı çekiyorum. Sakin, slow. Arkadaşlar az önceki maç efsaneydi bence. Ama kötü olarak. Arkadaşlar bir diğer karakterimiz Bull karakteri. Bu arada arkadaşlar bir tane karakteri çok fazla seviyorum oynamayı. O karakteri sona saklayacağım ender olarak. Arkadaşlar bu arada bunu da sıcak bölgede oynamak istiyorum. Çok moralim bozuk. Başlayalım. Evet arkadaşlar oyunumuza başladık. Görmüş olduğunuz gibi kardeşim mükemmel geçecek bu tur. Bu turun kötü geçme imkanı yok, tamam mı? Ben konuşamıyorum birader. Karşı takımda Emz yok ya. Bence gayet güzel bir maç geçecek. Zaten Berry karakteri de var. Yani bence güzel geçebilir kankacığım maç. Ama şu an yeniliyoruz diyecekken bu arada yenmeye başlamışız. Gel bu arada buraya bul. Bul gel buraya. Bul gel buraya. Bulma o artık hangi karakterse gel buraya birader. Bulma artık o hangi. Ben tam karakterlere o kadar değişik kostümler getiriyorsunuz ki artık anlamıyorum hangi karakter hangi karakter. Var ya şöyle dairenin içinde duracağım. Bu arada arkadaşlar siz de anlayabiliyor musunuz ya? Ben anlayamıyorum şahsen. Yani karakterler o kadar değişik kostümler getiriyorlar ki hangi karakter hangi karakter anlayamıyorsun. Yani mermilerinden, vuruşundan falan biraz anlayabiliyorsun. O da bir ihtimal yani. Hemen bu arada şuradan şuraya doğru koşacağım birader. Şu arada Jace'i, bu arada şu Jace'nin hiper şarjı şeyini hiç sevmiyorum kanka. Bu arada beraberliği de elimize aldık.
Beraberliği de şu an yani çok çok değişik bir cümle kurdum ama yeniliyoruz arkadaşlar. Bu arada kaçmayın lan. Kaçmayın lan. Kaçmayın lan. Kaçmayın kardeş. Canları azken kaçıyorlar. Canları yüksekken geliyorlar ortaya. Var ya sinir oluyorum böyle oyunculara ya. Ya böyle oyuncular oynamasın birader ya bu oyunu. Bu oyunu böyle oyuncular hak etmiyor. Gel oğlum birader yoldayken nasıl oynayabiliyorsun birader ya? Ya adamlar bizi dairenin içine sokmuyorlar ya adam. Ya ne yapayım, illa toksiklik oynayayım. İlla toksik böyle duvar arkasından böyle bu emojiyi mi atayım adamlara? Anlamıyorum birader ya. Ya şuna baksana. Şuna bak. Şuna bak ya. Şuna bak ya. Dislike anca dislike ya. Bunu arkadaşlar nefesimi bile harcamak istemiyorum bu tur üzerine. Direkt diğer maça geçelim. Arkadaşlar bir diğer karakterimiz Poco karakteri. Takım oyununda bence Poco karakteri gayet iyi gidebilir. Arkadaşlar bu yüzden de knockout maç, knockout olmaz ki ya. Takım oyunu dedik o kadar, neyse. Tamam arkadaşlar, savaş arenası değil, basket savaşı açacağım. Evet arkadaşlar oyunumuza başladık, görmüş olduğunuz gibi. Yani birazcık takım oyunu gibi kanka, yani 3-4 kişi olsaydı daha takım oyunu olduğunu hissedecektim ama 2 kişi var. Ne yapacak bir şey yok, en azından bir tane takım arkadaşımız var. Hesaplaşmada da o kadar fazla oynamak istemiyorum arkadaşlar. Normalde üçlü hesaplaşma girerdim ama bu arada Shelly ben senin atacağın ultinin ve şu an atacağın golün yani efsane kötü olduğunu düşünüyorum. Dur, dur lan birader, ne kadar değişik bir ismi var bunun. Çık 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 oğlum, tam da dairenin içinden de çıkamadık ya. Ya birader, birader var ya bak 3 turdur 4 turdur yeniliyoruz arka arkaya. Var ya bu turda yenilmek istemiyorum. Ya birader atmasan olur mu be? Atmasan olur olmaz değil mi? Olmaz kanka, olmaz. Atmasan olmaz zaten. Atmasan olmaz bak, ben önünde siper olacağım. Adam gibi gidersin şu golü atarsın. Ya da birader atardık onu. Oha lan. Oha oğlum, takım arkadaşım. Birader takım arkadaşım şeymiş, ne onun adı ya? Emz diyecektim az kalsın. Ultisinden anladım. Ben diyorum acaba bu karakter hangi karakter? Karakter bilmiyorum, kostümler çok değişik. O top girsin kaleye, o top potaya sokulsun ya. Ya birader ben böyle maç görmedim hayatımda. Bak bu kadar rezil bir maç oynadığımı hatırlamıyorum diyecekken galiba basket atacağız oğlum, top bir daha elimde değil top. Adamlara diyorum ki basket atacağız. Aa, kanka aynen basket atarsın. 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 İşte bu. İşte bu. Tehenofa'yı 2 puan aldı. Alırız kardeş, alırız. Alırız. Biz de deriniz. Biz de deriniz. Biz de deriniz birader. Biz de deriniz. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Oğlum var ya, bir tane daha atarsam, onun üstüne bir tane daha atarsam, onun üstüne. Ah be kadife bilekliği. Valenten ya. Hadi lan at at oğlum, onu da at lan, onu da at lan. Bir tane şey atacaksın bak. Tek tek istediğim şey. Ah yedik, al işte bitti. Ah ah.
Bence gayet slay bir maçtı arkadaşlar. Yani az önce dediklerimden sonra dalga geçtiğimi düşünüyor olabilirsiniz ama baya kötü bir maçtı ya. Ben hayatımda bu kadar kötü bir maç görmedim ya. Ya birader nakavta geçiyorum var ya, nefret ede ede geçiyorum. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, oyunumuza başladık. Görmüş olduğunuz gibi bizim takımda iki tane efsanevi, karşı takımda bir tane efsanevi ve bir tane altın var birader. Karşı takım çok kötü bir şekilde oynayacak gibime geliyor kanka. Bu arada arkadaşlar ben efsanevi diyorum ama onlara. Yani onun mor hani var ya, o mor ünvan. Onun ne olduğunu yazarsanız çok fazla sevinirim. Ben onu tam bilmiyorum. Bu arada şu koltuğu alır mıyız? Alırdık. Oha tek ben mi kaldım lan? Bir an var ya korktum tek ben kaldım diye de tek ben kalmadım ama şu an tek bul kaldı birader. Yani pek bir şey yapabileceğini düşünmüyorum. Nasıl olsa karşılarındaki adamlar 3 kişi ve en uyuz karakterler kanka. En uyuz. Edgar olası bir ihtimalle bir yerlere kaçabilir özelliğiyle. Zaten şeyde bahsetmiyorum. Neydi onun adı? Neydi lan? Miko'yu da bahsetmiyorum zaten. Adam maymun bile. Adam da değil. Adam maymun lan maymun. Ne beklersin ki? Direkt uçup gidecek. Bu arada çok güzel bir şekilde Edgar'ı aldım. Hemen bu arada tek Colt kaldı. Colt'un pek bir işlevi yok bu arada. Colt'u çok kolay bir şekilde alabiliriz. Gel buraya Colt. Bu arada kankacım var ya mayın gibi girdi. Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya. Oğlum bak ben öldüm ama o. Bak ona hayır. Bak ona ölmeyin. Birader onu kazanırsınız. Kazanırsınız diye düşünüyorum bu arada. Bak Kit zaten ultisini atsa 2 dakikada kazanırsınız. Evet. Ah be oğlum çok çok yandı. Bu arada bir şey diyeyim mi? Alırlarsa var ya burada çok sinirlenirim yani. Tamam abicim bak bu turda alacağız. En azından bir 2-3 winimiz olsun değil mi yani? 2-3 winimiz olsun ya. Hemen şöyle gel lan buraya. Bu arada ultimi alırsam kazanmalarının imkanı yok. Ultimi doldurayım be. Bir ultimi doldurayım değil mi Colt? Bir izin ver Colt. Colt bir izin vereceksin değil mi? Bu arada kesin Edgar ultisini doldurmaya çok az kaldı. Eyvah birader kaybettik ya. Kaybettik ya. Kaybettik. Oğlum bir şey diyeyim mi? Kazanırsanız var ya. Uy kazan kazan. Bir zahmet kazanın. Onu da bir zahmet kazanın. Hadi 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 kazanın. Kazanın. Kit bir şey yap. Hadi lan. Bu arada kazanırlar bu arada. Ben yani inanıyorum ben kazanacaklarına arkadaşlar. Oğlum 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 kazanırsınız değil mi birader? Birader kazanırsınız değil mi? Bak ne olur. Ne olur. Hadi hadi. Oğlum var ya burada ben var ya burada beni şey ettiniz şimdi ha. Tamam çok güzel kazandık ya. Oh be sonunda ya. Evet arkadaşlar maç konusunda gayet güzel bir maç geçirdik. Hadi kapanışa geçelim. Arkadaşlar bence video bu kadar olmalı. Like atıp abone olup yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir önceki videolarıma bakabilirsiniz. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.